Avrupa futbolunun en önemli maçıyla karşınızdayız. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde büyük final mücadelesi başlıyor. Galatasaray Fenerbahçe ile karşılaşıyor. Bu büyük heyecan E A T V'de. Değerli futbol severler, büyük finale hoş geldiniz. Avrupa futbolunun bir numarasının taçlandırılacağı ve bütün dünyadaki futbol tutkunlarının kilitlendiği UEFA Şampiyonlar Ligi finali bizi bekliyor. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Stadyumdaki uğultunun ve coşkunun ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum. Büyük final için artık tüm şartlar hazır. Galatasaray Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Evet Özkan, Avrupa futbolunda bu sezonun en büyük takımı bugün belli olacak. Çok heyecanlı ve rekabet dolu bir maç bizi bekliyor. Oyuncular da hiç unutamayacakları bir mücadele verecekler.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
Ve Fenerbahçe'nin ilk on birine bakıyoruz. Kalede Ederson, Fred ve İsmail Yüksek orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Ve UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde ilk düdük çalıyor. Çağlar Söyüncü, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Anderson Talisca, Çağlar Söyüncü. Yerinde bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. İlkay, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı. Fenerbahçe topu kaybetti. İlkay, İlkay. İlkay Gündoğan topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor. Hücumu geliştiremeden topu kaybediyorlar. Nelson Semedo, Anderson Talisca, Nelson Semedo, Anderson Talisca, Eren Elmalı, Barış Alper Yılmaz. Müdahalesi yerinde. Çağlar Söyüncü, Brown ve Fred topu ileriye taşıyor. İsmail Yüksek. Anderson Talisca. Sert şutuyla kalede tehlike yaratsa da top yandan dışarı gitti. Savunma ona neden şut çektirmemesi gerektiğini öğrenmiştir. Eren Elmalı. Eren Elmalı. Abdülkerim Bardakçı. Mario Lemina. Çağlar Söyüncü topu rakibinden söküp aldı. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz rakip kaleye doğru ilerliyor. Rahat bir kurtarış oldu.
Rakip yarı sahada pas arası yaparak topla buluştu. Osimhen koşu yoluna doğru gönderdi. Bu şut kaleciye takıldı. Torreira. Acele etmiyorlar ve hücumda ideal pozisyonu bulmak için paslaşıyorlar. Durum berabere. İlkay Gündoğan kaleye vurdu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Singo. Torreira. Torreira topu kaptırıyor.
Taraftarın tepkisini çeken bir pas hatası.
Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor. Golsüz berabere tamamlanan ilk yarının ardından mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Torreira. Leroy Sané. Ceza sahasına doğru ortalıyor. Kalenin yakınından sert şut denemesi isabetsiz oldu. Topun şiddetini tam olarak ayarlayamadı. Çağlar Söyüncü. Anderson Talisca. Yusuf En-Nesyri. Fred şimdi kanattan atak yapmak istiyor. Ve ceza sahasına doğru bir orta gönderiyor. Gol! Fenerbahçe finalde ilk golü buluyor. Sarı lacivertli taraftarlar büyük bir sevinç yaşıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınıza geliyor. Öncelikle Fred tehlikeli bir ortayla hücumu ilerletiyor. Devamında güzel bir kafa vuruşuyla top ağlara gidiyor.
Santral oyun yeniden başlıyor. Galatasaray bir gol farkla yenik durumda. Eren Elmalı, Abdülkerim Bardakçı, İlkay. Etkili bir müdahale. Çağlar Söyüncü, Nelson Semedo, Anderson Talisca, Fred, Çağlar Söyüncü. Yerinde bir müdahale yapıyor ve topu kazanıyor. Abdülkerim Bardakçı, Abdülkerim Bardakçı, Mario Lemina, Mario Lemina. Rakip kalede pozisyon yaratmak için paslaşıyorlar. Beraberlik için mutlak fırsat. Ve bir şansları daha olacak. Gol, gol, gol! Finalde beraberliği buluyorlar ve her şey baştan başlıyor.
Şimdi golün tekrarını izleyelim. İlk vuruşu kalecinin gayet iyi kurtardığını görüyoruz ancak daha sonra top talihsiz bir yere sekiyor. Bu noktadan sonrası da pek kalecinin elinde değil bence. Takımı beraberliği yakalayan Okan Buruk oyuncularını tebrik ediyor. Şimdi öne geçmenin planlarını yapıyor.
Skora denge geldi bir bir.
Leroy Sané.
İsmail Yüksek. Osimhen. Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor. En-Nesyri topu ileri taşıyor ve bir pozisyon yaratmaya çalışacak.
Ve top kalenin epey yanından dışarı gitti.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Yakınından bile geçmedi.
Çıkan oyuncu yirmi yedi numara Nelson Semedo.
Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Giren oyuncu on yedi numara İrfan Can Kahveci.
Fenerbahçe kendi standartlarının altında bir maç çıkarıyor. Rakip kalede pozisyona girme konusunda ciddi sıkıntıları var. Acaba toparlanıp kendilerine gelebilecekler mi?
Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Kaleciyle karşı karşıya kalıp sert bir şut çekti.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Ama çerçeveyi bulamadı.
Çıkan oyuncu dört numara Çağlar Söyüncü.
Topun şiddetini fazla kaçırdı. Daha soğukkanlı vurabilirdi.
Oyuna giren oyuncu on bir numara Edson Alvarez.
Brown. Topla buluşan Skriniar. Yoğun pres sonuç veriyor ve rakipleri topu gelişi güzel uzaklaştırıyor. Ve maçın normal süresinin bitmesine son on dakika. Galatasaray son bölümde öne geçmek için geliyor. Öne geçme şansı, kaleci bu gole izin vermiyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Kaleci bu müdahaleyle beraberliğin bozulmamasını sağladı.
Çıkan oyuncu Anderson Talisca. Oyuna giren üç numara Szymański.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi. Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek. İyi zamanladı ve müdahaleyi yaptı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Osimhen vurabilir. Az farkla kaçtı. Sert vurdu. Yandan dışarı çıktı. Kaleci büyük tehlike atlattı. Bu topu çıkaramayabilirdi. Brown. Bu arada üç dakikalık duraklama süresi oynanacak. Kerem Aktürkoğlu. Torreira. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Ve top ağlarda! Finalin son dakikalarında Galatasaray aradığı golü bularak öne geçiyor.
Şimdi golü bir kez daha izleyeceğiz. Topa tüm gücüyle vuruyor ve kalecinin çaresiz bakışları arasında ağlara gönderiyor.
Galatasaray'ın golü.
Ve işte son düdük geliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray.
İnanılmaz! Tarihi bir an yaşıyoruz. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray.
Sahada tarif edilmesi mümkün olmayan duygular yaşanıyor. Sarı Kırmızılar turnuvanın başından sonuna kadar ortaya koyduğu kaliteli futbolu kulüp tarihinin en büyük zaferiyle taçlandırıyor.
Gerçekten uzun süre konuşulacak ve nesilden nesile aktarılacak bir an bu. Tüm oyuncular ve teknik ekip çok büyük bir tebriği hak etti.
Ve işte beklenen an geldi. Artık podyum hazır ve UEFA Şampiyonlar Ligi kupası Galatasaraylı oyuncuların ellerinde yükselecek.
Her takımın rüyalarını süsleyen ihtişamlı UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını kazanarak çok büyük bir iş başardılar ve bir şehri ayağa kaldırdılar.
Şimdi hep bir ağızdan haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray.
İşte bu kadar. Sarı Kırmızılılar çok çalıştı, çok çabaladı ve kulüp tarihinin en büyük kupasını kazandı.
Bütün Galatasaray camiasını yürekten tebrik ediyoruz. Büyük bir gurur yaşattılar. UEFA Şampiyonlar Ligi zaferiyle sonuçlanan bu büyük serüvende oyunculara eşlik eden taraftarları da unutmamak lazım.
Onlar da bu unutulmaz şampiyonluğun mimarlarından biri. Takımlarını gönülden desteklediler.
Uzun yıllar unutulmayacak zaferin fotoğrafları çekiliyor. Sarı Kırmızılar kulüp ve ülke futbolunun tarihine geçiyor.
Bir kez daha haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray.